Henüz on iki yaşındayken kırk beş yaşında bir adam tarafından eşinin üzerine ikinci bir kadın olarak kaçırılıp e, yıllarca, e, yıllarca bakın on iki yaşından yirmi beş yaşına kadar bir kulübede mahsur tutulan, bildiğiniz kulübede, e, çünkü eşi istememiş adamın, o da bir kulübe hazırlamış. Orada yıllarca mahsur kalıp dört çocuk dünyaya getirip nihayetinde yirmi beş yaşındayken kulübeden kaçabilmeyi başarmış, yanında çocuklarından bir tanesini de kurtarabilmiş bir kadının hikayesiyle başlayacağız. Şule Evin'le başlayacağız efendim. Buraya gelme sebebini, hayat hikayesini, kırk beş yaşında adam tarafından on iki yaşındayken kaçırılıp ondan sonra başına gelenleri kendi ağzından dinleyeceğiz.
Şule daha on iki yaşında evli bir adam tarafından zorla kaçırıldı. O yaşından bu yana işkence dolu bir hayat yaşadı.
on iki yaşındayken beni bu adamı zor kaçırdı.
Ayağında ayakkabı bile yoktu.
Karısının yanında beni koydu, bir kulübenin içine beni bıraktı. İşkencenin altında mısır yetiştiriyorum, buğday yetiştiriyorum, hayvanlara bakıyorum. İşkence üstü işkence, benim ayağım bile ayakkabım yok.
Çocuklarımla aç susuz yaşadık.
Yani beni rezil ettiler. Sonra dört tane evladım oldu. Sonra çocuklarım da aynı o şekilde. Çocuklarım aç, susuz, tarlada koyunla beraber oturuyorlar. Kadın da bana işkence yaptırıyor. Tarlada ben tarlada açım, çocuklarım da tarlada koyunla beraber de aç oturuyorlar.
Artık yeter. Çocuklarımı istiyorum.
Artık yeter. Bu kızı parmağına kestiniz, okutmadınız, neler neler yaptınız. Ben de on yıl oldu çocuklarımı göstermiyorsun. Ben çocuklarımı istiyorum. Annesi benim.
Şule on yıldır göremediği çocuklarına kavuşabilecek mi? Şimdi.
Evet, Şule'nin gerçekten ibretlik bir hikayesi var. Ee, sadece bu kırk beş yaşında adam tarafından kaçırılması değil. on iki yaşındayken amcası demiş ki gel senin yaşını büyüteyim, oğlunla nikah kıyayım, sonra yaşın dolduğunda gelirsin demiş. Yaşını büyütmüşler, on iki yaşındayken amca oğluyla nikah kıymışlar ve babasının evine yollamışlar. Şule nerelisin?
Önce ablam merhaba.
Merhaba Şule.
Nasılsın?
İyiyim Şule, sen nasılsın?
Çok teşekkür ederim buraya daveti için ve şu mutluluk yaşattığın için.
Estağfurullah.
Çok teşekkür ederim size de, değerli hocalarımız da.
Ee, Şanlıurfa Viranşehirliyim ablacığım.
Peki kaç kardeştin sen Şule?
İki.
Ee, on iki yaşındayken niye amcan gel oğlumla sana nikah kıyayım yaşını büyüteyim dedi?
Ee, ablacığım şöyle, e, benim isteyenim çok. E, amcam da oğlunu istiyor. Benim kardeşimin kızı yarın ben yaşlanınca bana bakar diye. Yani sadece kağıt üzeri. Res, evet, altı yaş büyüttü.
Ama yaşını büyütüyorlar, resmi nikah yapıyorlar. Of.
Resmi nikah yaptı amcamın oğluyla, sadece kağıt üzeri. Evlenmedim bununla.
Evet, baba evine geldin.
Evet, dedemin evinde yaşıyoruz zaten. İşte bir ay nikah sürmeden e, bu adam geldi beni kaçırdı.
Bu kırk beş yaşındaki adam, e, bu adam Reşat, tanıdığınız birisi miydi?
Evet. Reşat. Benim halam e, evey annesi oluyor. Beni büyüten halam.
Ama bu adam o dönemde evli ve Curiye'den on üç tane çocuğu var.
Evli, evet. Evet, bir kızı bir oğlu benimle yaşıt.
Yaşıt. Bu arada on üç tane çocuğu var. Adam kırk beş yaşında, sen on iki yaşındasın.
O adam e, ne demiş biliyor musun halama? Demiş ki bu hem senin, o beni büyüttü ya halam. Hem senin gelinin hem senin kızın. Senin yanında alacağım demiş. Yeter ki onu kandır, bana karılık yap demiş bunu benim için demiş. Halamı da kandırmış, tamam demiş.
Nasıl kaçırdı mı seni?
Kaçırdı.
Nasıl kaçırdı? Bir anlat.
Sabah saat altıda biz uyuyoruz.
Evet.
Akşam geldi bir bukça, benim sesime de duysun belki izliyor. Akşam bir bukça hemen gitti, üç tane takım elbise hemen diktirdi, getirdi. Çalışanla beraber getirdi evde. Rahmetli amcam babaanne çağırdı. Gel dedi, bu kız daha küçük, bu adam nasıl babasının yaşında, nasıl olur? Rahmetli amcam Reşat oğlum diyor, bu benim kızım diyor, bu benim gelinim, ben yaşı büyüttüm oğlum için nikah yaptım diyor. Dayı diyor sus yoksa ben sizi öldüreceğim, bu köyü hepsi öldüreceğim dedi.
Ee,
İşte amcam da eline bir şey gelmiyor.
sabah altıda nasıl kaçırdı seni?
Sabah altıda kendi arabasıyla bir de çalışanın arabası, iki araba, bir de karısını getirmiş. Ablasını süsleyip püsleyip getirmiş.
Nasıl karısını getir?
Sabah saat altıda.
Yani Eşiyle birlikte
Evli.
Karısıyla birlikte.
Evet, ben saklandım.
kaçırmaya geliyor.
Arka ahırlarımız var. Orada saklandım. Halamı da geldi. Beni veren halam da geldi. Babasının karısı ya. Onu kandırdı. Gücü yetiyor herhalde onu. O da geldi. Gel kızım dedi, gel gel. Amcan diyor gitsin. Anne dedim. Ben ona anne diyorum. Amcam ağlıyor kapının ağzında. Ben gitmem. Amcam ağlıyor. Reşat oğlum diyor. Bu benim kızım, benim gelinim. Yapma, etme. Dayı sus yoksa bu köyü hepsi öldüreceğim. Ben bugün bu kızı almazsam.
Seni bayağı yaka paça alıp kaçırdılar mı?
Evet, evet. Kaçırdı şey, e, halam geldi. Amcam ağlıyor, halam geldi. Gel kızım, amcan diyor gitsin. Gel, bin giyin. Onlar giyindirdi beni ablası.
Babanız hayatta değil miydi?
İki defa giyindirdi beni, ben attım kıyafetler.
Arabadan atıyorsun.
Ha.
Ha, seni giydiriyorlar, sen çıkarıyorsun.
Giyindir, ben atıyorum, amcam ağlıyor diye istemiyorum. En son halam geldi. Gel kızım dedi, amcan diyor gitsin. Halam beni giyindirdi, lulu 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 işte dedi, adamı verdi.
Oraya ben de sanıyorum ki halamın yanına gideceğim. Ben de diyorum ben neredeyim? Hani annemin yanında kalacağım. O beni büyüttü ya annem diyor. Bir baktım adam karısının yanına beni götürdü.
Ama kadın seni istememiş.
İstemedi.
Sonra bir kulübe mi inşa etti sana? Ne yaptı?
İstemedi. İşte kadın böyle işte başladı. Tartışma, kavga, ben evime istemiyorum. Sonra ağırlara bana çamurla şey duvarlara yaptılar. Ağırlara beni koydular. İki yıl falan kaldım arka tarafta ağırlara. Hayvanlara bakıyorum. Kadın kapının önünde bile beni yaklaştırmıyor. Sonra e, kadın dedi burada ne yapıyor dedi. Tarlaya koyalım dedi. Orada mısır yetiştirsin, buğday yetiştirsin, pamuk yetiştirsin. Sonra tarlada da işte
Ama bir kulübe kulübede yaşamaya başlamışsın.
evet, evet.
Kaç sene? Bayağı yani.
O köyün yanında, tam evin dibinde iki üç yıl ben o kulübede kaldım.
on üç sene.
Sonra sonra tarlanın içinde bir kulübe, aynı kulübe. İşte üç tane çocuk var en küçük. Yanımda bu altı yaşında filan beş yaşında işkence üstü işkence koyunla beraber tarlada.